Kız otomatik geli. Doğru yazıyorsun değil mi? Ben bir daha kavga etmeyeceğim yaz.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Nasıl yazılır?
Müdür ona ceza verir, o da bana.
Kız konuşma. Sen yaz.
Al.
Güzel yaz ki sınıf birincisi olup altınları alayım, tamam mı?
Tövbe tövbe.
Kızım. Sultanım. Maralım. Anne bugün ne seçildi bil bakayım. Sınıfta başkan seçildi.
Aferin, başın göğerdi mi peki?
Önüne bak. Kızım ne oldu sana, niye ağlarsın be?
Baba ağlarım be ana.
Ne diyorsun Sultan, ne oldu?
Önüne bak.
O Ferhat. Meğer kaç zamandır beni başka bir karıyla aldatırmış. Ya benim ruhum bile duymamış.
Ferhat abim yapmaz öyle şey Sultan.
Bence de yapmaz.
Kız sen konuşma yaz. Mısın nesin, sadece yaz.
Kız ana.
Canım.
Ferhat o karıyı telefonda aşkım diye kaydetmiş ya. Mi çekinmez kız ana benden ya.
Çekinmez kızı. Bunların sülalesi bozuktur ha. Önüne bak. Dua et ki senin telefonuna kaydetmemiş. Onu bile yapar o. Önüne bak, önüne bak. Neyse sen artık özgür bir kızsın. Ben sana güzel güzel kocalar inşallah bulacağım. Sen hiç merak etme yaz. Kurban olsun anası, bulacağız inşallah.
Anladım ki aşkın bir anlamı yok, mesele sadece gurur. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yoldur. Bu nasıl bir savaştı anlayamadım, kalıcı bizdeki hasar. İstesen de kapanmıyor açılan yaralar.
Kız oyna. Hiç boşuna heveslenme. Sınıfı birincilikle bitirip o 10 altını ben alacağım.
Alırdı. Benim kardeşim okumayı söktü bile.
Sen ev ödevini yaptın mı bakayım? Ben yaptım.
Hı. Benim için o ödev çocuk oyuncağı kız değil. Ben sizin yarım akıllı Fatoş bile yapardı o ödevi.
İyi vallahi abla. Hem ödevini Fatoş'uma yaptır hem de hakaret et.
Sus.
Aa.
Fatoş'uma mı yaptırdın ödevi?
He.
İyileci karı be.
Bir sus be. Allah seni ne yapmasın emi.
Birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git buna da
Ethem abi, istersen ödevini ben yapayım. Sen demlenmene bak şipşak.
Yapar mısın be Rıza? Ne kadar iyisin. Karşılıksız iyilik yaparsın.
Doğru dersin Ethem abi. Bu devirde bir 20 milyon pek bir karşılık sayılmaz.
Al. İyi yasa.
Öyle kral bir ödev yazacağım ki böyle doktora tezi olarak bile verebilirsin şipşak. <laughs> Ben bir daha kavga
Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yol.
Bravo!
Ali çalsana şunu. Sultan! Sultan! Ne olur böyle davranma ya. Bir dinle beni ya.
Ya neyini dinleyeceğim senin Ferhat ya?
Ya Sultan! Bak yanlış yapıyorsun.
Ya Ferhat tamam ben kıskanç bir kızım doğru.
Hı hı.
Şimdiye kadar hep yanlış anladım seni.
Doğru.
Boş yere suçladım. O da doğru.
Hı hı.
Ama bu öyle değil ki. Karının adını telefonuna aşkım diye yazmışsın. Gene mi boş yere kıskançlık yaparım ha?
Sultan bak yemin ederim ortada bir yanlışlık var. Ya o kadının numarası niye telefonumda kayıtlı bilmiyorum. Ama elbet çözeceğim.
Boşuna uğraşma Ferhat. Benim için o sayfa çoktan kapandı. Sana hayatta başarılar dilerim.
Yaktım sizi.
Abla. Abla dur. Dur. Ne yaparsın o yapıştırıcıyla öyle ya?
Sus be. O Ayyaş Yunus'un ailesine günlerini göstereceğim. Şunların bu yapıştırıcıyı bak gördün mü sıralara sıkacağım. Oturduklarında da kıçlarını oraya yapıştıracağım.
Ya
İyice iş yapıştıracağım. Bak Menekşe burada, kısmet burada mı otururdu?
böyle şaka mı olur abla ya?
Otururdu otururdu.
Anaokulunda okuyan çocuklar gibisin be.
Çekil be, konuşma ruhsuz herif be. Bırak da şu oynakla biraz eğleneyim ben ha.
Öf, öf abla öf.
Çok güzel oldu. İşte budur.
Abla.
İşte budur. Götüngenle etim şurada mı otururdu? Dur ona da ben bir götüngen cezası vereyim.
Ne?
Dur canım benim. İşte bak şimdi. Buraya yapışacak ha. Ay, sevsinler onu. Büyüktür, bol sıkıyorum o yüzden. İşte budur oldu. Oh maşallah. Ha.
Abla geliyorlar.
Geldiler.
Hı, anacığım gel. <laughs> Gel gel. He. Kız Pembe sen neredeydin teneffüste? Gelseydin bizle.
Ben buradaydım canım.
Aman kokuş.
Sen neredeydin? Oturdun mu Edim?
Oturdum.
Kadir Bey lütfen yerinize oturun. Lütfen.
İyi otur ha.
Evet, dersimize başlıyoruz.
Ya şey... Ne? Ne? Dönem... Ay ana! Ana eteğim yırtılmış. Allah! Sana ne oldu be?
Ha? Kim tutar be aşağıdan? Ha?
Pantolon düştü, göründü. Maşallah maşallah.
Ne oluyor burada?
Hocam gördünüz mü şunları? Keçi gibi hepsini çıplak kaldı ha.
Ya bir sıralara yapıştırıcı sürmüş öğretmenim ya.
Benimkini niye sürdüler be?
Aldığın faizlere sayı Ethem abi.
Allah Allah. Kim yapmıştır bu eşek şakasını?
İnsafiyetsiz kadın sen yaptın değil mi? Ha, sen yaptın. Sen yaptın söyle lan söyle. Söyle Allah sen yaptın.
Aa, durun. Durun yapmayın. Durun lütfen ne yapıyorsunuz? Durun ya ne yapıyorsunuz?
Bırak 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 beni bırak.
Ay yapma bırak.